Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz kalktık. Ee, kahvaltı hazırlıyorum ben. Burada patates kızartıyorum. Burada biberlerim var. Ardından biberleri kızartacağım. Şurada tereyağlı sucuklu yumurta yapacağım. Hadi orada. Masamı hazırlıyorum bir yandan da. Böyle peynir koydum. Domates, salatalık, zeytin, krem peynir. Böyle. Masamı kuruyorum. Şuna kızartmamı koyacağım. Şöyle ortada alacak. Şuraya da şey yaparım, sucuklu yumurtaya koyarım. Tavasıyla koyacağım sucuklu yumurtayı, soğumasın diye herkes tabağına alsın hemen zaten. Ya da direkt tabaklara da koyabilirim, kalabalık yapmasın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz misafirim vardı. Leyla abla gelmişti, o vardı. İşte sabah kalktık, kahvaltı falan yaptık. İşte bir buçuk ikiye doğru gitti Leyla abla. Ben de evleri toparladım, sildim, süpürdüm falan. O işlerle uğraştım. Bu saat oldu, yeni geçebildim kameranın karşısına. Ee, biraz sonra çekilişi çekeceğim arkadaşlar. Ee, çekilişi çekmeden önce e, hediyeleri göstermek istedim. Hemen şöyle gösteriyorum. Bu arada biraz gecikti çekiliş. Normalde çarşamba günü çekmem gerekiyordu ama işte e, acilen misafir gelince, aniden de gelince misafir, e, misafir hazırlığıdır, temizlikti falan derken, yani daha doğrusu misafirimle ilgilenmem gerekiyordu. O yüzden oturup da hani çekiliş kağıtlarını falan hazırlayamadım. Ondan dolayı arkadaşlar çekemedim. Biraz geç oldu. Kusura bakmayın bu durumdan dolayı. Şimdi de çekiliş kutumun içindeki hediyeleri göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendim. Ee, beğenerek aldım her birini. Siz de umarım beğenirsiniz. Bu arada ikinci çekiliş de yapacağım yakın zamanda. Ee, böyle ara ara çekilişler yapacağım. İkinci çekiliş aslında yeni kanalımda da yapabilirim. Belli olmaz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Diğer kanalıma abone olmadıysanız hala yorumlar kısmına linkini koyarım. Ee, hemen şimdi bir ekran görüntüsü koyarım. Gün, günlük diyorum ya. Diyet günlüğüm Çağla Çelik dediğiniz zaman zaten çıkıyor. Oradan da çekiliş yapmayı düşünüyorum çünkü. Hatta bunları takip etmek için de Instagram, Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Yine Instagram sayfamın adresini de koyabilirim. Ee, kenara köşeye ya da ekran görüntüsü olarak. Paşabahçe'nin şöyle bir tane salata kasesini aldım. Hatta sizi biraz yakınlaştırayım ben. Çok uzakta kaldınız. Salata kasesini aldım. Zaten böyle mutfakta kullanabileceğiniz eşyalar aldığımı söylemiştim önceden. Şöyle açıp göstermek istiyorum.
Çok beğenerek aldım. Şöyle Paşabahçe'nin güzel bir salata kasesi. İster salata yaparsınız içine, ne şekilde kullanacağınız artık size kalmış bir şey. Bu arada çekiliş kime çıkacak çok merak ediyorum. Biraz sonra hemen çekiliş çekeceğim. Bazı arkadaşlarım çekilişe koyacağım hediyeleri ikiye bölmemi söyledi. Bence ikiye böl iki kişiye gönder dediler. Yani birçok kişi öyle dedi. Yani çünkü genelde böyle YouTuber'lar çekiliş yaptığında mesela bir tane kahve fincanı veya mesela bir tane bir takım kahve fincan seti veya bir takım bardak seti, o şekilde çekiliş yapan arkadaşlar da çok fazla. O yüzden hani fazla bence ikiye böyle iki kişiye gönder diyenler de çok oldu. Ama ben daha YouTube'da ilk çekilişimi yaptığım için bir tek koli hazırlayıp bir kişiye göndermek istedim. Ee, zaten ikinci çekilişimi de arkadaşlar elektronik alet üzerinden yapacağım. Yine böyle bir ev eşyası olacak. Artık ne olur bilmiyorum. Bir tane böyle arkadaşlar, e, biliyorsunuz bunu zaten ben kendi mutfağıma da aldım. Masamda çok severek kullanıyorum. Böyle bir işte yağdanlık, sirkelik, işte tuz, karabiber, e, altı böyle bambulu çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz takip edenler zaten masamda görmüşsünüzdür. Aynısını kendime de alıp kullandım. Kullanıyorum yani. Bir tane böyle bir baharatlık. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. English Home'dan böyle bir su takımı aldım. Bunu da çok beğenerek aldım. Ya şunu açmak istiyorum içine ama şey yani hani jelatini zaten şu şekilde olduğu için dağıtmak istemiyorum. Sar, çok güzel sarmışlar. Bu da English Home'dan bir su takımı aldım arkadaşlar. Bunu da çok beğenerek aldım. Bayağı bir ağır ama yani bayağı bayağı ağır. Şöyle bir e, sürahisi var. Böyle silikon kapaklı arkadaşlar. Bu şekilde ama bayağı ağır yani. Kullanışlı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir de şöyle bardakları var arkadaşlar yanında takım. Su takımı olarak geçiyor zaten. Hepsini açmayayım, çıkarmayayım. Şu şekilde. Sonracığıma bir tane böyle bir kase aldım arkadaşlar. Mermer desenli. Çok hoşuma gitti. Çok beğenerek aldım. Kafamda aslında farklı bir şey vardı. Bunu gördükten sonra ondan vazgeçip ya böyle ta- tepsi tarzı bir şey alıp koyacaktım. Ya da fincan, böyle ikili fincan takımları var ya, o tarz bir şey daha almak istedim içine. Ama bu kaseyi görünce çok hoşuma gitti. O yüzden bunu almak istedim. Yani şöyle bayağı kullanışlı, çok tatlıştırıyor. Şöyle içinde de karıştırma kaşığı var. Şu şekilde arkadaşlar dış deseni.
Böyle gondol şeklinde. İçinde böyle mermer desenli. Dışı da o şekilde. Böyle yani misafirlerinize mesela bir patates salatası, bir kısır servis etmek için bence gayet şık diye düşünüyorum. Bunu biraz sonra kutusuna tekrar koyarım. Sonra iki tane böyle yağdanlık aldım arkadaşlar. Tezgah üzeri için. Bunlar da çok hoşuma gitti. Şu kapak kısımları falan da e, bence gayet kullanışlı. Hani bu fazla akıtanlardan değil. Şöyle açılıyor. İçinde tıpası var. İçine dolduruyorsunuz. Buradan hani azar azar kullanabiliyorsunuz. İster yemek masasında ister de işte e, tezgahınızda kullanabilirsiniz. Hemen rengi de şu şekilde. Yakından göstereyim. Böyle iki tane almak istedim. Takım olsun istedim. Mesela birine zeytinyağı, birine çiçek yağı olabilir. Ve son olarak da arkadaşlar şöyle iki tane deterjan koymak istedim. Bunun sebebi de ben bunları severek uzun zamandır kullanıyorum. Zaten demiştim sizlere de hani çok severek, memnun kalarak kullandığım deterjanlardan da kolye koymak istiyorum demiştim. Şu zaten tamamen benim vazgeçilmezim. Akıttı mı bu? Şu an şurası açılmış. Güzel bir koli hazırlamam lazım. Bayağı bir sağlam koymam lazım. Şunu biliyorsunuz zaten mavi silikonlu su vazgeçilmezim. Bu da aspirin arkadaşlar, çok amaçlı. Bunu da severek kullanıyorum. Hem mutfakta hem her yerde. Böyle benim çekiliş kutum bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hmm, yani gönül ister ki daha fazla bir şeyler alayım. Daha sık çekiliş yapayım. Ne bileyim daha büyük bir şeyler göndereyim. Gönül bunu istiyor ama ne yazık ki işte e, her zaman böyle şeyler olamayabiliyor biliyorsunuz. Bir dahaki çekilişime böyle bir elektronik alet alıp göndermek istiyorum. E, belki sanki birazcık daha mantıklı olur ama gerçi e, biz bayanlar olarak bu tarz şeyleri çok seviyoruz. Bilmiyorum, ben çok seviyorum ki benim takipçilerim sizler de çok seviyorsunuzdur. İlk çekilişim böyle olmuş oldu. E, olsun. En azından gereksiz hiçbir şey yok yani içinde. Ne bileyim bir işte saçma sapan bir işte süs tepsisi veya farklı bir şey yok. Yani hepsini çok rahatlıkla bence kullanabileceğiniz, işinize yarayacak şeyler var. Biliyorsunuz biz bayanlar, kadınlar mutfak eşyalarına, tabağa, çanağa hiç asla doymayız. Ee, dediğim gibi ikinci çekilişimde de Allah nasip ederse elektronik bir alet e, çekilişi yapmak istiyorum arkadaşlar. Yine bir ev yani ev için olabilir. Mesela küçük mutfak aletleri olabilir. Ne bileyim bir fön makinesi olabilir, bir ütü olabilir. Ondan sonra yani bakacağım, araştıracağım.
Öyle yapacağım. Tekrar söylüyorum. Diğer çekilişi diğer kanalımdan, bu ikinci yapacağım çekilişi diğer kanalımdan yapma e, olanağım baya baya yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi diğer kanalıma da abone olup zile tıklayıp tümünü tıklarsanız bütün e, videolarımdan, canlı yayınlarımdan falan haberdar olursunuz. Şimdi artık çekilişimizi çekelim. En heyecanlı bölüme gelelim. Bakalım e, çekiliş kime çıkacak? Çok merak ediyorum ben de. <laughs> Ve şu an en son bakmamıştım kaç kişi olduğumuza. Ee, artık hayırlısı olsun diyorum. Hadi. Vallahi arkadaşlar ellerimi hissetmiyorum artık. Ee, ben bilgisayar üzerinden yapmak istemedim. Programdan yapmak istemedim çekilişi. Çok heves ediyordum böyle. Kağıtlara yazıp da böyle tek tek kesip e, böyle bir fanus gibi bir şeyin içinden elime çekmeyi çok istiyordum. Çok heves ediyordum. O yüzden üşenmedim. Ee, yazdım. dört yüze yakın yorum vardı ama örnek veriyorum bir kişi beş tane on tane katıldım yazanlar da vardı. Ben e, herkese şey yaptım. Yazdım bütün isimleri. Haksızlık olmasın diye. Yani çok korkuyorum haksızlıktan. Böyle e, üç dört sayfa oldu şu an. E, makasımı falan artık buraya hazırladım. Şimdi bunları böyle keseceğim. Şöyle şöyle ayarladım zaten. Keseceğim. Böleceğim bakalım. O da benim bayağı bir vaktimi alacak. Ondan sonra çekilişi hemen çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, tekrardan merhabalar. Bayağı bir hmm, yoruldum gerçekten. Çekiliş yazılarını yazmak da beni bayağı bir yordu. Ee, ikinci yapacağım çekilişi bayağı bir pratik e, bir şey bulmam gerekiyor. Gerçi bilgisayarda da aynı sistem oluyor yani. Yine yazmak zorundasınız orada. Ha klavye, klavyeyle yazmışsınız, ha elinizle yazmışsınız. Bu şekilde böyle bir e, tabağa koydum. Hepsini yazdım arkadaşlar. Çok minik minik kağıtlara yazdım. E, Çınar'la birlikte katladık hepsini. Bu şekilde kağıtlar burada. E, şimdi çekilişi çekeceğim. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Canlı yayında çekmek istedim. Çınar oradan öcü gibi görünüyorsun oğlum. Ya arkana çekil ya yanıma gel. Aslında canlı yayından e, çekiliş yapmak istedim. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, canlı yayına her, herkes katılamayabiliyor, kaçırabiliyor. Ben de canlı yayına kayıt etmek istemiyorum. E, Instagram'dan canlı yayın yapsam dedim. E, herkes de benim Instagram hesabımda ekli değil. E, ondan dolayı en garantisi dedim ki yani vlog videomun içinde çekiliş yapmak. E, çünkü videolar ister istemez kayıtlı kalıyor zaten, izleniyor yani her türlü. Ondan dolayı e, canlı çekiliş yapmaktan vazgeçtim ve video içinde yapmaya karar verdim. Şimdi çekiliş çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Gözlerimi kapatacağım, karıştıracağım. Bir tane bir, bir kağıt çekeceğim arkadaşlar. Artık kim çıkacak? İnanın ben de sizler kadar heyecanlıyım. Sizler kadar merak ediyorum. Ee, bakalım kim olacak? Ee, kime çıkacak? Ee, çok merak ediyorum ben de. Çekili, çekiliş artık çekelim mi? Uzatmadan çekelim. Böyle fanusumu elime alıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Çınar gel sen de karıştır. Elinle şöyle karıştır.
Gözüm kapalı çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bazılarının kenarları açılmış, isimlerin bir kısımları böyle gözüküyor.
Anne.
O yüzden gözü kapalı çekeceğim. Haksızlık olsun istemiyorum. Ya da sizlere bakarak çekebilirim.
Anne, aa, tamam, tamam anne, şimdi, şimdi ben de yapacağım değil mi anne?
Karıştır. Hı?
Ben de yaparım değil mi?
Şimdi ben bir tane çekeceğim anneciğim. Bu kadar şey yaptık. Bir tane isim çekeceğiz bakalım. Kimi çekeceğiz bilmiyorum.
Ben de çekeceğim tamam mı bir tane? Tamam mı anne?
Tamam, sonra videoyu kapattıktan sonra sen de çekersin. İyice karıştırdım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, umut ediyorum ki inşallah beni uzun zamandır takip eden, beni gerçekten severek izleyen, e, videolarımı kaçırmayan e, birisine çıksın isterim. Gerçekten çok isterim. E, ama gönül bunları istiyor ama şans arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir takipçim vardır. Yıllardır beni takip ediyordur. Hiç kaçırmadan videolarımı. Ona çıkmaz ama ilk defa abone olmuştur bana. O kişiye çıkar. Olsun, helal hoş olsun kime çıktıysa. Ee, ne diyeyim? Karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Gözlerimi kapattım. Hatta şey ekşiden şuna bakıyorum. Hissetmeye çalışıyorum ama neyi hissedeceğim? Hepiniz benim için aynısınız. Ay, çekeyim artık.
Çek.
Vallahi bir tane elime geldi ama. Hadi bunu bırakmayın. Elime kim geldiyse. Açıyorum. <laughs> Açıyorum.
Ve
Ay ben de heyecanlıyım. Kime çıktığını çok merak ediyorum.
çok heyecanlıyım arkadaşlar.
İlk size göstereyim. Ne yazıyor? Yasemin Özvatan. Ee, ismini yeni duyuyorum. İlk defa duyuyorum sanırım. Çok tanıdık gelmedi. Yasemin Özvatan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yasemin Özvatan. Tersten mi gösteriyorum? Ee, çekiliş hediye kutum bu arkadaşa çıktı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yasemin Özvatan, bu videoyu izlediysen kesinlikle altına yorum yap ve bana bir şekilde ulaşmaya çalış. Ya da sen yorum yap, e, bir şekilde irtibata geçeriz. Instagram'dan ekliysem, takip ediyorsan e, oradan da yazabilirsin. Bir şekilde birbirimize ulaşalım. Ee, bazen şey de olamıyor, olabiliyor böyle çekiliş durumlarında. Mesela çekiliş çıkıyor arkadaşlar. E, bekliyorsunuz bekliyorsunuz hiç ses seda yok. O yüzden üç gün süre veriyorum. üç gün içerisinde bu arkadaş bana hiçbir şekilde ulaşmazsa e, kağıtları atmayı düşünmüyorum. Ulaşmazsa tekrardan aynı fanusun içinden çekiliş çekeceğim arkadaşlar. Kime çıkarsa ona e, göndereceğim. Tekrar söylüyorum. Yasemin Özvatan e, isimli arkadaşa çıktı e, çekiliş. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah e, İyi günlerde kullansın diyorum yani. Şu an ben ilk defa çekiliş yaptığım için heyecanlıyım, ne söyleyeceğimi şaşırdım. <laughs> Böyle.
Anne şimdi ben ha, şimdi ben çekeyim mi videoyu, kapatma.
Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Yani bunların hiçbirisinde boş yok. Hepsinde isimler var böyle. Hepsi isim dolu. Ay bunları var ya tek tek yazdık ve Çınar da bana yardımcı oldu.
Anne şi, şimdi
Katlamakta yardımcı oldu. Hepsinde isim var.
Anne şimdi ben şimdi ben hadi şimdi anne
Tam videoyu kapatalım, ondan sonra çek. Şimdi karışıklık olmasın anneciğim. Tekrar söylüyorum, Yasemin Özvatan isimli arkadaşa e, çekiliş hediye kutum çıktı. Böyle. Evet arkadaşlar, videomu burada artık sonlandırmak istiyorum oğluşumla birlikte. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sağlıklı olun, huzurlu olun, mutlu olun. Lütfen takipte kalın. Diğer kanalımda takipte kalın arkadaşlar.
onu onu yaklamayı unutmayın.
Çünkü aynen. Çünkü bir dahaki çekilişimi elektronik alet üzerinden yapacağım ve diğer kanalımdan yapmayı düşünüyorum. O yüzden iki kanalda takipte olun. Ee, bir de şöyle söyleyeyim. Video bildirimleri almadığını söyleyen arkadaşlar var. Ee, abone ol'a tıkladıktan sonra zile tıklıyorsunuz. Zile tıkladıktan sonra en önemli olan şey tümü. Orada tümüne tıkladığınız zaman tüm videolardan haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Instagram adresimi de e, takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sağlıklı olun. Hoşça kalın. <laughs>